Araçlarınızda start-stop sistemi var ve her araca bindiğinizde bunu devre dışı bırakmak için düğmeye basmak zorunda kalıyorsunuz. Eğer siz de bundan bıktıysanız, artık her aracı çalıştırdığımda start stop'u devre dışı bırakmakla uğraşıyorum diyorsanız sizlere çok güzel bir teknoloji getirdik. Şimdi bu sistemin nasıl çalıştığını sizlere araç içine geçip göstereceğim. Artık araca bindiğinizde start stop'un tuşuna basıp devre dışı bırakmak zorunda kalmayacaksınız. Araç içine geçelim ve yeni çıkan bu teknolojiden sizlere bahsedelim. Normalde nasıl yapıyoruz? Her aracı çalıştırdığımız zaman bu tuşa basmak zorunda kalıyoruz start stop'u kullanmamak için. Artık sizleri bundan kurtarıyoruz. Sizin yerinize sistem kendi kendini devre dışı bırakacak. Biz bu aracımıza montajımızı yaptık. Bakın şimdi bu aracı stop ediyorum. Start stop kapalı. Çalıştırıyorum aracı. Benim yerime sistemi otomatikmen devre dışı bıraktı. Bakın start stop devre dışı dedi. Ve sistem artık devre dışı. Sizin yerinize artık bu tuşa basmayacaksınız. Siz basmayacaksınız. Sizin yerinize sistem otomatikmen bunu devre dışı bırakacak. Yani ben kullanmak istiyorum üç gün sonra, beş gün sonra, bir ay sonra. Yani canım kullanmak istiyor dediniz. Çok basit. Basıyorsunuz, sistem devrede. Artık devrede. Yıllarca devrede kullanın. Günlerce devrede kullanın. Sıkıldınız. Start stop artık kullanmak istemiyor musunuz? Kapattınız. Artık ömür boyu devre dışı. Bakın stop ediyorum. Çalıştırıyorum. Kendini devreye almayacak. Ben nerede bıraktıysam beni araç karşıladığında bu şekilde. Bakın devre dışı. Sistem çok güzel. Kapattığınız zaman bir daha uğraşmıyorsunuz. İstediğinizde kapatın, istediğinizde açın. Çok güzel bir sistem. Sizleri bunun montajı için Reset Garaj'a bekliyoruz.